Şunlara bak, yazlık sinemadaki liseli aşıklar gibiler.
Poponu kaşı da nazar değmesin. Tahtalara vur, dilini ısır.
Dilimi niye ısıracakmışım? Ben onların ayrılmalarını istiyorum.
İnatçı peri, hala vazgeçmedin şunların yuvasını bozmaktan.
Dünyada vazgeçmem ben.
Hı.
Dünyada.
Ben geldim.
Ah geldin mi? Gözüm yollarda kaldı.
Geldim geldim. İstediğin kitabı da buldum. Biraz zor oldu ama.
Ne kitabıymış o?
Milenyum sihirleri yeni çıktı. Periler alemindeki son dedikodulara göre en etkili, en güzel sihirler bu kitaptaymış.
Ay anneciğim haklısın galiba. Gelirken yolda şöyle bir göz attım da istediğimiz her şeyi yapabilecek durumdayız şu anda. Yani ben istersem Tarkan'ı kendime aşık edebilirim. Dünyaya barış getirebilirim. Çok kapsamlı bir şey yani.
Betüş'ü kocasından ayıralım, ona sonra bakarız. Hadi bakalım sen onları aynadan kontrol et çabuk.
Ay gene başladık, gene başladık. Ay bitmiyor benim derdim, bitmiyor.
Ay dedikleri kadar varmış. Bu Milenyum sihirleri harika bir kitap.
Anne, eğer enişteme yaptığımız sihir tutarsa ben de Tarkan'ı kendime aşık etmeyi düşünüyorum. <laughs>
Aman ne buluyorsun onda? Sen iste, ben sana Emine'me aşık ederim kızım.
Eminem mi?
Hı hı.
E o da olur. <laughs>
Eminem de kim?
Sen tanımazsın. O yenilerden.
Aman söylemezsen söyleme, çok lazım sanki.
Ay sıkıldım senin gevezeliklerinden. Hadi bulutlara çıkıp biraz hava alalım.
Ay çıkalım anneciğim çıkalım. Ne zamandır gitmiyoruz zaten. Hem ben akşam Kutup Yıldızı'nda rezervasyon yaptırdım. Betüş'ün kocasından ayrılmasını kutlarız. Hem de hava almış oluruz.
Harika olur. Hadi.
Ay üşütük bunlar. Anası da üşütük, kızı da üşütük.
Habala hubala hu. Tring. Hu hu. Ben geldim.
Aa, Perihan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kimse yok mu? Dudu'yla Eda neredeler?
Bulutlara çıktılar, hava alacaklarmış. Ne yapacaklarsa orada.
Bulutlara. Senin sesin pek iyi gelmiyor. Gene bir haltlar mı karıştırdılar?
Hem de neler yaptılar Perihan. Şu Milenyum Sihirleri kitabına bak anlarsın.
Milenyum Sihirleri kitabı mı? Vay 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 vay.
Ne diyorsun Perihan?
Sadık o kravatı taktı mı?
Maalesef taktı.
Tüh! Peki toplantısı nerede biliyor musun?
Çalıştığı şirketin merkez binasındaymış. Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Ne yapacağım Taceddin? Gidip duruma bir göz atacağım. Oraya görünmez olarak girerim. Sadık'ın boynundan kravatı alırım. Böylece her şey yoluna girer. Oh!
Sağ ol Perihan, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil hayatım. Aman sen Dudu'yla Eda'ya bir şey söyleme. O saf dirikler sihirleri tuttu sansınlar.
Söylemem.
<laughs> Hoşça kal.
Güle güle.
Hah.
İşte Taceddin, çaktırmadan kravatı aldım.
Aman çok şükür. Aa, sarı mıymış o kravat? Bana aynadan kırmızı gibi görünmüştü.
Ah Taceddin, o toplantıda nasıl güzel kadınlar vardı bir bilsen. Eyvah, ya Sadık bunlardan birine aşık olduysa, ya zamanda yetişemediysem diye elim ayağıma dolandı. Neyse ki her şey normaldi.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum Perihan.
Rica ederim Taceddin. Yalnız tuhafıma giden bir şey vardı.
Ne oldu Perihan?
Umur Bey toplantı masasındaki bütün kadınlara Firuze diye sesleniyordu. Ya masadaki bütün kadınların adı Firuze ya da Umur Bey aklını Firuze diye bir bayana takmış.
Ha?
<laughs>
Bu çok enteresan yahu. Allah Allah.
Seninkiler geliyorlar. Bizi burada baş başa görmesinler Taceddin. Sihiri bozduğumu anlarlarsa hemen oturup yenisini yapmaya başlarlar. <laughs> Bay bay. Habana hubana hub. Tring.
Ay yine gelip dırdır edecekler tepemde. Ay bu ne hal? Niye geldiniz gene geriye?
Gördüğün gibi yağmur yağmaya başladı babacığım.
Ay birdenbire etrafı bulutlar kapladı, hava karardı. Gel bakalım Betüş'ün cephesinde durum ne?
Afiyet olsun.
Bu Umur Bey'de bir tuhaflık var. Sabah olanları biliyorsun. Firuze'yi habire sayıklayıp duruyor. Annenin adını andığı bile yok. Ha, hatta bana ne dedi biliyor musun? Onu dedi, o Firuze'yi evde tut. Akşam ona güzel bir sürpriz yapacağım dedi. Ya ne yapacağız bilmiyorum bu adamı.
Ama bu nasıl olabilir Sadık? Hem sen ne biçim bir adamsın? Bir erkek evli bir kadına nasıl bunu yapar?
Ay anne görüyor musun, görüyor musun?
Hem görüyorum hem de duyuyorum. Sadık başkasına aşık olduğunu nasıl da itiraf etti. Bitti bu iş.
Ay kime aşık olmuş acaba?
Ay kime ise kime, önemli olan o değil. Betüş nasıl da sinirlendi ama.
Ay evet gördüm gördüm. Enişteme böyle kızgın kızgın bakıp eski Türk filmlerindeki gibi evli ve iffetli bir kadına bunu nasıl yaparsın dedi.
Şak! Bu sefer sihir tuttu, başarılı olduk.
Bence tam 12'den vurduk anneciğim. Ah, babacığım kusura bakma, ben bu sefer dayanamayacağım.
Münasebetsiz.
Allah atmış.
<laughs> Ben de kutlamaz mıyım? Kuş sütü varana kadar bir sofra kurmaz mıyım?
Kurarsın.
60, 70.
Yandan Allah.
Siz oynayın oynayın, yiyin için kıvırtın. İçimden bir ses sonra çok ağlayacaksınız diyor. Ya bu işin içinde bir iş var ama ne?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.